Irmak Örgü İşleri kanalıma hoş geldiniz. Yıldız modelli kağıt ipten çanta yapımını sizlerle paylaşacağım. Taban kısmı büyük bir çanta yaptım. Kulbu örme, astarlı, çıt çıtlı, kullanımı çok kolay, rahat, büyük bir çanta yapımına başlayalım. Kağıt ipten çanta tabanı yapmıştım, sizlerle paylaşmıştım. Şimdi onu çanta haline getireceğim. Ortadaki zincirimizi 40 zincirle başladım. Büyük tarafıyla metremizin uzunluğu, eni Şimdi burada sık iğne yaparak etrafını dönüyorum. 3,5 numaralı tığ kullanıyorum. Tabanında da 3,5 kullandım. Sık iğne yaparak etrafını dolanalım. Sık iğne yaparak etrafını döndüm. Yüzeye çıktım. Burada ilmeğimi uzun bırakıyorum. Arka taraftaki başlangıç noktamdan ilmeği çekiyorum. Bakın düz oldu. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada kenar yaptığımız işlem sık iğnenin tek kanadına batarak bir tur daha gidiyoruz. Bütün almıyorum burada. Şuradan tek kanadına dışa bakan tarafından alıyorum, sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde başa kadar gelelim. Başa geldim. Kaydırıyorum. Burada 4,5 numaralı tığımı kullanıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Tam ortasına batırıyorum, çekiyorum. Tığımda 2 tane ilmeğim var. Yanına batırıyorum, çekiyorum. Birincisine değil, ikinci yuvaya batırıyorum. Elimi şöyle koyuyorum araya. Hepsini birden çekiyorum. Elimi koyduğum yerden tığımı geçiriyorum. İpimi çekiyorum. 2 tane var ilmeğim. İkisini birden çektim. Bir zincir çekiyorum. Ortasına batırıyorum. 2 tane var. Alıyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Alıyorum. Birincisine değil, ikincisine batıyorum. Elimi koyuyorum araya. Koyduğum yerden tığımı geçiriyorum. İpimi çekiyorum. 2 tane kalıyor. İkisini birden çektim. Bir zincir çekiyorum. Ortasına batıyorum. Alıyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. Alıyorum. Birincisine değil, ikincisine batıyorum. Elimi koyuyorum. Hepsini birden çektim. Elimi koyduğum yere tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım. İkisini birden çektim. Bir zincir, tam ortasına batırıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Göbeğimize batıyorum.
Tığımı alıyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. Tığımı aldım. Hemen 1 2 tam dibine batıyorum. Parmağımı koyuyorum. Hepsini birden çekiyorum. Parmağımı koyduğum yerden tığımı geçirdim. İki tane ilmeğim var. İkisini birden çekiyorum. Bir zincir çektim. Şimdi burada tekrar göbeğimize batıyorum. Çektim. İki tane ilmeğim var. Alıyorum. Hemen şu başlangıçtaki noktamızın şu dibine batıyorum, çekiyorum. Alıyorum. Buradaki yıldızımızın göbeğe batıyorum. Parmağımı koyuyorum. Hepsini birden çekiyorum. Parmağımı koyduğum yerden tığımı geçirdim. İki tane ilmeğimi geçiriyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar göbeğime, yıldızın göbeğine batıyorum. Çektim. Alıyorum. Hemen şu noktaya batıyorum. Alıyorum. Yıldızımızın göbeğine batıyorum. Parmağımı koyuyorum. Hepsini birden çektim. Bir zincir çekiyorum. Ortaya batıyorum. Alıyorum. Yana batıyorum. Alıyorum. Yıldızımızın göbeğin ortasına batıyorum. Parmağımı koyuyorum. Hepsini birden çektim. İkisini çekiyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu kısımda işaretimizi koyarsak daha sağlıklı olur. Karışabilir çünkü. Bakın yıldızımız ortaya çıktı. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar ilerleyelim. Çantamızın duvar kısmı bitti. 17 sıra ördüm.
Şimdi başlangıç noktama geldim. Kaydırıyorum. Bir zincir çektim. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Her yuvaya batıyorum. Sık iğne yaparak köşeye geliyoruz. Köşe kısmına. Burada işaretledim. Büzgü yapacağım burada. Buraya gelene kadar devam edelim. Çantamız büyük bir çanta olduğu için şöyle göstereyim. Köşeden katlayacağım. Şu görünümünü vereceğim. Şimdi işaretlediğim yerden tığımı geçiriyorum. Katlıyorum. Öbür işaretlediğim noktaya tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum. 3 tane var. Üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çektim. Şimdi geldim öbür tarafına sık iğne yapıyorum. Yine her yuvaya batarak öbür köşemizde de aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde iki sıra daha sık iğne yapalım. İki sıra sık iğne yaptım. Çantamı ortaladım. Ortada 7 yıldız bıraktım. Kenarlarda 10 yıldız. Kanalıma girdiğinizde videolar bölümüne bastığınızda çanta kulbu var. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu kulbu kullanıyorum. İsterseniz hazır kulp da kullanabilirsiniz. Bu şekilde dikelim. Çantamız bitti. Kulpları, taban kısmı büyük bir çanta oldu. İçini açıyorum. Astar yaptırdığımızda çok şık olur. Bu şekilde Irmak Örgü İşleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.